Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle Duman Kara Toprak yapacağız. Hemen başlayalım. Intro ile başlıyoruz arkadaşlar. Bu biraz duyumunuza kalmış arkadaşlar. Hep arada 5. tel 2 bas var yani. Yani ikinci tel 5, 3, 2, 0, 5, 3, 2, 0. Bunu yapıyor ama burası var. Böyle de olabilir. Aralara 5. tel 2'yi de çalabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Sağ elimi şuradan çalayım hatta görün. Diğer duyum. Diğer. Ben aralar boş kalmasın diye aralara C'yi de çaldım basları. Siz nasıl istiyorsanız öyle takılın arkadaşlar. Sonra D akorunu basıyoruz. Ama mi telini tınlatmıyoruz. D'yi bastık. 4, 3, 2. Sonra ikinci tel 3, 3. Üçüncü tel 2. Şöyle oluyor. 4, 3, 2'yi çaldım. Üçüncü tel 2, 0. Birleştirelim. 3 kere yapıyor bunu. D'yi 4, 3, 2 çaldı. 2, 3, 3, 3, 3, 3. Sonra üçüncü tel 2, 0. Sonra 6. tel 3 bas. İkinci tel 0, üçüncü tel 2. Üçüncü tel 0 ve EM akoru. Yani EM akoru. Bir birleştirelim.
Sıfırı çaldıktan sonra E, M. Sonra A akor arkadaşlar. Dördüncü tel 2, üçüncü tel 2, ikinci tel 2, beşinci telde boş. Ne yapıyor? Üçüncü tel 2, üçüncü tel 0, dördüncü tel 4, dördüncü tel 2. Yani dördüncü tel 4, 2, 0. Yani şuradan alıyorum. Pull off da olur. 4, ikiliyi bastım. Dördüncü teli çaldım. Pull off, çaldım. Pull off sıfıra. Pardon. Bu şekilde de olabilir. Sonra yine G, E, M. G, E, M. Sonra yine A geliyor. Ama A basarken do diyez yok. Yani kaçmasın. Do diyez bozuyor. Yani 5, 4, 3 telleri. Yani 3. tel 4, 2, 0, 4. tel 4, 2, 0. Sonra yine G, G. Birçok şey süslenip eklenebilir. Ama hani çok kafa karışmasın. Basitçe anlatıyorum. Siz devamında kafanıza göre takılırsınız. Başka bir yerden de aslında olabilir ama kafa karıştırmak istemiyorum. Basitçe anlatıyorum. Böyle de olabilir. Buradan da gelinebilir ama gerek yok. Kafanıza göre. Ha, burada ne yapıyorum anlatayım. Bası Si'den aldım. 6. tel 7'den. Yine 2. tel 5, 3. tel 7, 3. tel 6, 3. tel 4. Burada da 6. tel 4, 5, 7. Yani oraya süslenebilir, denenebilir. Tabii deneye deneye en güzelini siz daha iyisini bulacaksınız. Intro kısaca bu şekilde arkadaşlar. Akorlara bakalım. Akorlarda da kalmıştık en son. EM'de kalıyor. Sonra dost dost diye nicesine sarıldım. B, M, G, B, M. Şöyle oluyor. Ritim aşağı S, yukarı yukarı, aşağı yukarı. Burada gösteriyorum. Aşağı S, yukarı yukarı, aşağı yukarı. Aşağı S, yukarı yukarı, aşağı yukarı. Şöyle duyuluyor.
Yani ilk vuruşta bekliyoruz. Vurduk, bekle, yukarı yukarı aşağı yukarı. Vurduk, bekle, yukarı yukarı aşağı yukarı. 1. Bu arada aşağı yukarı yukarı aşağı yukarı bu bir ölçü. BM'de 2 yapıyor. 1G'de BM'de 1. Bu şekilde gidiyor. Yani BM
Dost dost diye nicesine sarıldım, sine sarıldım.
Yani BM 1, BM 2, G1, BM1, G1, BM1. Sonra benim sadık yarım D. 1 hep 1, 1, Beyhude 1, EM1, G1, EM1, A1, B1, M1, G1, EM1, G1, EM1. Akordum kaçmış. Evet arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor şarkı. Kısaca anlatmak istedim. Umarım işinize yarar. Kendinize dikkat edin. Yorumlarda buluşalım. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.